Tatil için doğru zaman. E T S ile her zaman. Sen yeter ki iste. Yaz fırsatları E T S'de. Hadi sen de gel, yaza özel indirimlerle tatil avantajlı çık.
Bankkart Prestij dünyasının ayrıcalıklar sunan üyeleriyle tanışmaya hazır mısınız? Bankkart Prestij kredi kartlarıyla yaptığınız alışverişlerden çok daha fazla Bankkart lira kazanabilir, seyahat ve konaklama harcamalarınızı Bankkart liralarınızı ikiye katlayarak ödeyebilirsiniz. Yurt içi tüm restoranlarda yüzde beş, Prestij lezzet rotasına dahil olan restoranlarda yüzde yirmiye varan indirimlerden yararlanabilirsiniz. Havalimanlarında ücretsiz lounge'ın keyfini çıkarırken güvenlik ve pasaport kontrolünde sıra beklemeden uçağınıza gidebilirsiniz. Üstelik vale otopark, araç kiralama, V I P transfer hizmetlerini de size özel indirimlerle kullanabilirsiniz. Siz de bu ayrıcalıklı dünyanın bir parçası olmak için en prestijli kartı seçin, yeni hayatınıza merhaba deyin.
Arabanı arabam nokta com'a değerinde trink sat.
Hem de on beş dakikada paran cebinde, güvenle aracını satıyorsun.
Türkiye Sigorta olarak asla yılmayan, yorulmayan, pes etmeyen cesur yüreklerin yanında durmaktan ve hepimizin güvencesi, milyonların sigortası olmaktan gurur duyuyoruz.
Türkiye Sigorta gücü adında.